Döndürerek katı oluşturmayı, yani revolve'u gördük. Şimdi revolve cut'ı İngilizcesi, Türkçesi. Niye sürekli İngilizcesini Türkçesini söylüyorum? Çünkü İngilizce SolidWorks kullanmayı öneriyorum size. İngilizcesini kullanan da olabilir halen, o yüzden. İngilizcesi revolve cut, Türkçesi döndürme ile kesme. Bunun için çok önemli değil. Herhangi bir parça çizeceğiz. Dairesel olan formu. Dikkat edin. Gelip orijinden tutuyorum ve bunu revolve'la da çizebilirsiniz bu arada. Haberiniz olsun. Hop, işte bu kadar. Sonra bu parçaya nereden bakıyorum? Yandan. Spacebar, dik bak. Ve geliyorum, diyorum ki bir eksen çizgisi lazım bana. Nereden? Tam ortasından. Zaten orijinde çizmiştim bunu. Evet. Şurada bir yerde de tam yüzeye değdiğim yerde de bir yatay bir çizgi çiziyorum. Öylesine bu çizgiler. Yani serbest, siz de istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Sonra daireyi alıyorum ve tam bu birleştiği yere gelip kocaman bir daire çiziyorum. Ve şeklimi izometrik görüntüye alıyorum ki rahat görün. Nerede? Ön düzlemde. Görüyor musunuz? Okey. Şimdi döndürme ile kesme diyorum. Doğal olarak ekseni gösteriyorum. Diyorum ki bak, bu ekseni görmen gerekiyor. Profil tek bir kapalı profil olduğu için otomatikman görüyor ve keserek aslında Revolve'dan çok bir farkı yok. Yaptığı işlem parçayı çıkartıyor ekleyeceğine. Onaylıyorum. Bitti. İşte size makaram. Her zaman için aynen Revolve'un boss'unda olduğu gibi, yani katlamasında olduğu gibi gelip sketch'i düzenleyebilirsiniz. Ve o sketch'i düzenleme size farklı bir profil yapısı oluşturabilir. Yani böyle çizmiş ama dur bakayım şuna spacebar'a basıp da bir dik bakayım. Ya şurada da bir hata yapmışım deyip şurayı bakın düzeltiyorum. Bu arada hata yapmamışız. Sadece örnek veriyorum. Çiziyor çiziyor sürekli hata yapıyor demeyin sonra. Şurayı kestim, attım. Ve geri çıktım. Bakın bu sefer kanalım, makaram, tabanı düz. İzlediğiniz için teşekkürler.